Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde on bin altı yüz kırk beş on bin yedi yüz doksan iki bandında hareket etti. Endeks günü yüzde sıfır virgül seksen iki oranında kayıp ile on bin altı yüz yetmiş dokuz puandan tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi doksan virgül otuz beş milyar T L olarak gerçekleşti. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde iki virgül kırk dört değer kaybı ile düşüşe öncülük ederken sanayi endeksinde değer kaybı yüzde sıfır virgül yirmi sekiz olarak gerçekleşti. BIST yüz endeksinde dünkü işlemlerde puan bazlı en çok katkıyı BİMAŞ, Froto, Anadolu Efes sağlarken Akbank, İş C T R, Türk Hava Yolları endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste hareketin aşağı yönde devam etmesi halinde on bin altı yüz elli desteği izlenebilir. on bin altı yüz elli altındaki fiyatlamalarda satışlar on bin altı yüz on bin beş yüz bölgesine kadar devam edebilir. Endekste orta vadeli yönün pozitif seyretmesi için on bin sekiz yüz on bin sekiz yüz elli direnç bölgesinin yukarısında kapanışlar alınması önem arz etmektedir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Arçelik, Garanti, Kalekim ve Turkcell. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde inşaat izinleri ve yeni konut satışları takip edilecek. Yurt içinde ise on on dört Haziran haftasına ilişkin para ve banka ile menkul kıymet istatistikleri açıklanacak. Veri gündeminin sakin seyrettiği küresel piyasalarda bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek büyüme ve çekirdek kişisel tüketim harcama verileri haftanın ikinci yarısına dalgalı bir seyre neden olabilir. Dün Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, daha önce nötr olan Türk bankacılık sektörünün görünümünü iyileşiyor olarak güncelledi. Raporda karara gerekçe olarak daha geleneksel makroekonomik politikaların benimsenmesi ile azalan dış finansman baskılarıyla makro ve finansal istikrar riskleri gösterildi. Dünya Bankası Türkiye Ülke Direktörü Lopez, Türkiye'nin yakın zamanda aşağı yönlü revize edilen iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarına ilişkin büyüme tahminlerinin yeniden yukarı revize edilebileceğini ifade etti. Yurt içinde bu hafta takip edilecek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranı kararı ile yirmi sekiz Haziran'da gerçekleştirilecek Mali Eylem Görev Gücü toplantısında Türkiye'nin gri listeden çıkabileceğine yönelik beklentiler endeksteki yön konusunda etkili olabilir. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.